Şimdi ben size peki geçmişte ne gibi vakalar yaşandı? Bu olaya kadar bizim globalde, dünyada böyle ses getiren siber güvenliğin en büyük vakalarından bahsetmek istiyorum. Tabii bilinen vakalardan bahsedebileceğim. Bir de işin bu yanı var. Çünkü birçok olay örtbas edilebiliyor veya örtbas edilmesi çok kolay değil de bunun dışında bugün günümüzün sofistike ataklarında birçok atak başlayıp devam edip sonlanıyor ve kurumun bundan hiç haberi olmuyor. Yani aradan belki de hiç olmayacak şekilde iz bırakmadan veya belli etmeden birçok vakada kapanıyor. Dolayısıyla biz burada bilinen en büyük vakalardan bahsedebiliyoruz. Bunların en başında Wannacry geliyor. Wannacry tabii çok meşhur olmuş bir atak bizim sektörde. Bu da tabii ki sağlık sektörünü en fazla etkileyen ataklardan biriydi. Hani yine bilmeyenler için çok özetle bahsetmek gerekirse bir kurumda 1000 kişi düşünün. 1000 kişiden bir tanesine bir mail geliyor. İşte ekte faturanızı görebilirsiniz veya şunun için şuna başvurmak için tıklayın şeklinde bir bizim oltalama saldırısı dediğimiz yöntemle. Ve o dosyaya tıkladığı anda alıcı kendi bilgisayarındaki dosyalar şifrelenir ve karşısına uyarı çıkar. İşte bize şu kadar para öderseniz biz sizin şifrelerinizi veririz ve dosyalarınıza kavuşursunuz şeklinde. WannaCry'yi biraz farklı kılan, bunu tek bir makinede yaptıktan sonra diğer makinalara da bir Microsoft'un bir zafiyetini kullanarak zıplayabilmesiydi. Dolayısıyla diğer makineleri de etkilemesiydi. Dolayısıyla bir kurumda bir kişi o dosyayı açsa dahi 1000 kişinin etkilendiği bir durum söz konusu oldu. Böyle olunca da tabii ki zararın rakamları çok ileri yüksek boyutlara ulaştı. Sağlık sektöründe de WannaCry saldırısı o dönemde 16 tane sağlık merkezini etkiledi. Sonrasında tabii ki bu sayı çok daha fazla arttı. 200 binden fazla bilgisayar etkilendi. 20 bin tane hasta randevusu iptal edilmek zorunda kaldı ve 1200 tane de tıbbi cihaz etkilendi. Bu sağlık sektörüne yaptığı etkiler bu ve bunlar tabii ki tespit edilebilen sayılardı. Gerçek sayılar aynı bu Covid'de de olduğu gibi gerçek sayılar belki bunun çok çok daha üzerinde. Bu en fazla atılan olaylardan biriydi. İkincisi bu Boston Children's Hospital adlı hastanede adından anlaşılacağı gibi çocuk hastanesine bir DDoS saldırısı yapılarak DDoS'la servisler durduruldu, hizmetler durduruldu ve hizmetleri buradan da hastanenin yaklaşık 300 bin dolar gibi bir zarara uğradığı, hatta farklı hesaplamalara göre bunun 600 bin dolar olduğunu da iddia edenler var. Bu şekilde de tek bir hastaneye bu kadar zarar verebilmesi açısından da bu olay kayıtlara geçti.
Başka bir olay, üçüncü bir olaydan bahsedelim. Üçüncü olay Polat Alemdar'a yapılan saldırı. Burada da bizim sektörde biraz zamanda dizide kullanılan bir olayın bizim sektörde de biraz şeydir, şöyle örnektir. Hani siber saldırı nasıl engellenmez anlamında bir örnektir. Ondan çok kısa bir videoyu ben bir göstermek isterim. Evet, Polat Alemdar bütün kabloları sökerek siber saldırıyı engelliyor. En sonunda onun verdiği gururla sahne tamamlanıyor. Evet, bu şekilde siber saldırıyı engellemiş olduk. Şimdi tabii günümüzde bir siber saldırıyı sistemleri, şartelleri kapatarak engellemek zaten hani imkansız. Hele ki sağlık sektöründe zaten bir sistemi kapatmanız demek zaten saldırganın arayıp da bulamadığı, hani saldırgana yardımcı olmuş olursunuz bunu yaparak. Saldırganın istediği şeyi siz yapmış olursunuz. Bu tabii ki mümkün değil. Bugün çok ütopik bir sahne olarak bu karşımızda. Ancak bunu benim sunuma almamın sebeplerinden biri, şimdi 3 numaradaki General Electric'in yaşadığı bir olay geçen sene yaşandı. Anestezi cihazlarında ki bu da ses getiren olaylarından biriydi. Anestezi cihazlarının fonksiyonlarına müdahale imkanı sağlayan bir zafiyet vardı ve saldırgan bu cihaza uzaktan müdahale edip bu cihazın ne diyelim anesteziyle ilgili işte gazdır vesairedir belli bileşenlerinin oranlarıyla vesaire oynama şansı elde etti. Bu da ciddi bir tehdit oldu ve maalesef bu Polat Alemdar örneğinde olduğu gibi çözüm olarak o dönemde cihazların ağ bağlantısını kesin demek zorunda kaldılar. Tabii ki bu çaresizlikten bu söylendi ama tabii bizim siber güvenlik alanında tabii ki kabul edilebilir bir çözüm değil. Sonrasında aylar sonra tabii o zafiyet giderildi yamalar vesaireyle ama bu şekilde de bir olay olarak bu da yine siber güvenlik sağlık sektörü tarafında kayıtlara geçti. Dördüncü olay bu Magellan Health denen Amerika'da çok hatta bu Fortune 500 listesinde olan büyük bir firma. Bu firmanın da bir phishing mail saldırısıyla birlikte 50 bin tane hastanın verisi sızdırıldı. Hatta bu sızdırılan verilerde yani öyle veriler ki o verilerle başka verilere de erişme imkanı, yani hastanın hasta ile ilgili bilgilerden yola çıkarak atıyorum o kişinin banka bilgileri vesaire gibi başka bilgilere de ulaşılması söz konusu oldu ve bu da büyük bir olay olarak şeye geçti, tarihe geçti. Zaten hasta verileri, hassas hasta verileri, hani sonrasında da değineceğim. Sağlık sektörünün zaten en çekici, saldırganlar açısından en çekici yanlarından biri olarak zaten en başta o geliyor.
Yine bir benzer olayda, bahsedeceğim olayda yine Blue Cross sızıntısı. Burada da yine bir sağlık firmasının veri tabanına yetkisiz erişim yöntemiyle yaklaşık 1 milyon hastanın verisi sızdırıldı ve bu bir yıl sonra fark edilebildi ve çok uzun araştırmalar sonucunda ne kadar kişinin verisinin sızdırıldığı, yani hasarın tespiti bile aylarca sürdü bu olayda. Bunlar sağlık sektörünün yakın zamandaki globaldeki ses getiren en büyük olaylarından 5 tanesinden bahsettim.